Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen GTX 1660 Tİ bir ekran kartımız var. Hep birlikte bunu onarmayı deneyeceğiz. Müşterimizin şikayeti görüntü bozuk geliyor olarak belirtildi arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bir VRAM testini yapacağız kartımızın ve ondan sonra gerekli müdahaleleri uygulayacağız kartımıza. Kartımızda VRAM arızası mevcut arkadaşlar. Şimdi hep birlikte arızalı VRAM'in tespitini yapacağız ve daha sonra VRAM değişimi yapıp deneyeceğiz kartımızı. Ben size şimdi VRAM analizini yaptıktan sonra bir de arızayı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi VRAM'imizde problem mevcut. Şimdi bir arızayı hep birlikte görüp ondan sonra işlemlere başlayalım. Zaten arkadaşlar Windows'u açmaya da gerek kalmıyor. Yani direkt ilk açılışta da görüntüyü gördüğünüz gibi bu şekilde bozuk olarak veriyor. Zaten dediğim gibi işletim sistemi daha açmıyor. Driver aktif olunca ekran siyahta kalıyor kartımız. Şöyle gördüğünüz gibi hazır sistemlerin içinde montaj yapılan GTX 1660 Tİ. Şimdi arkadaşlar kartımızın VRAM'ini sökeceğim. Daha sonra hep birlikte montajını yapıp tekrardan bir VRAM testi yapacağız. İşlemlere başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi VRAM'imizi söktük. Şöyle göstereyim. Zaten bu kart muhtemelen daha önce mining'de kullanılmış arkadaşlar. VRAM'ler artık renkleri sapsarı olmuş yani, öyle söyleyeyim ben size, aşırı ısınmadan dolayı. Şimdi sıfır bir VRAM takacağız ve deneyeceğiz kartımızı. Yani arkadaşlar riskli bir kart aslında. Yani bütün VRAM'ler çok sıkıntılı durumda. Şöyle size iki VRAM arasındaki renk farkını göstermek istiyorum. Yani aşırı ısıdan dolayı ne hale gelmiş bakın. Gerçi kamerada çok belli oluyor mu bilmiyorum ama artık kahverengiye dönmüş RAM'in rengi. Flaksımızı sürüp şimdi montajını yapacağız.
Şimdi biraz alt ısıtıcımızı açıp bekleyeceğiz arkadaşlar. Board belli bir ısıya gelmesi için de daha sonra montaj işlemi bitirip kartımızı soğutup tekrardan test edeceğiz. Yani kameradan çok belli oluyor mu bilmiyorum ama yani yeni taktığımız VRAM ve diğer VRAM'lar arasındaki renk farkını zaten siz de görüyorsunuz. Dediğim gibi T2'ler bir kart, yani üzerinde 6 tane VRAM var. Biz sadece bir tanesini değiştiriyoruz şu anda. Bir tanesi sıkıntılı ama diğerlerinin de yani ömrünün ne kadar gideceği hakkında hiçbir fikir yürütemiyorum. Yani çok kötü durumda çünkü VRAM'lar. Muhtemelen çok uzun süre manyete bakım yapılmadan kullanılan bir kart. Evet arkadaşlar, şimdi montaj işlemini bitirdik. Kartımızın biraz soğumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bu sürede videoyu durduracağım. Çok fazla olmasını istemiyorum. Tekrardan devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, şimdi VRAM'imizin montajını yaptık. İki tane vida taktım sadece bir test etmek için. Eğer kartımız çalışırsa bakımlarını yapıp toplayacağız.
Evet arkadaşlar, ilk açılıştaki ekranımız normal ve düzgün geldi ama biz yine de bir VRAM testi yapalım kartımıza. Eğer VRAM'lerdeki sorun giderildiyse kartımızı komple bakımlarını yapıp toplayıp bir de son olarak Windows'ta bir test edeceğiz. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Arkadaşlar, böyle manyekten çıkan kartlar işte yani göstermeye çalıştım size de VRAM'lerin görüntüsünü. O yüzden tehlikeli oluyorlar. Yani şimdi birden fazla VRAM var. Biz bir ya da iki adetini değiştiriyoruz ama geri kalan VRAM'ler yine de bir tehlike arz ediyor. Yani bunun bilgisini de müşterilerimize zaten veriyoruz. İşte bizim müdahale ettiğimiz VRAM'ler bunlar. Yani ileride sıkıntı olursa yani bir risk var şeklinde söylüyorum kullanan kişilere. Bu arada bu kartımızı da müşterimize sağlam diye teslim etmişler yine her zamanki gibi. Ve daha sonra telefonla aradığı zaman ulaşamamış. Öyle bir durum var bu kartında. İl dışından gelen bir kartımız. Evet arkadaşlar, şu anda VRAM sıkıntımız çözüldü. Gördüğünüz gibi hiçbir grupta hata göstermiyor. VRAM'imizin değişimini yaptık. Şöyle göstermeye çalışayım. Zaten çok kötü durumda kendisi.
Şimdi arkadaşlar kartın bakımlarını yapıp bir de son olarak Windows'ta test edip videoyu sonlandıracağım. Tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kartımızın bakımlarını yaptım. Ve kartımızı teste aldık. Driver'ımızı kurduk. Şöyle kısa bir FurMark açıp videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, şu anda kartımız teste hazır. Yani bir 3-4 gün kadar test edeceğim ben bu kartımızı müşterimize teslim etmeden önce. Şöyle gördüğünüz gibi gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Bütün bakımları da yapıldı. Görüntü bozuk şikayetiyle gelen kartımızın işlemlerini tamamladık arkadaşlar. VRAM arızası tespit ettik ve ilgili VRAM'i değiştirdik. Şu anda kartımız hazır. Testlerini yapıp müşteri teslim edeceğiz. Arkadaşlar bu kartın işlemleri de bu kadardı. Sizin de buna benzer sorunlarınız, sıkıntılarınız, şikayetleriniz varsa her zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Her konuda destek alabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha sonraki onarım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.